Vücutta bulunan toplar damarların derinin altında genişleyip kıvrılarak mavi yeşil renkli olarak görülmesine varis denilmektedir. Mevsim geçişlerinde daha fazla hissedilen ve tedavi edilmediği takdirde ciddi sağlık problemlerine dönüşen varise iyi gelen besinleri Doğadaki Sağlık ekibi araştırdı ve sizler için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı, yorum yaparak ve kanalımızı dostlarınızla paylaşarak destek olmayı unutmayın. Kadınlarda erkeklere oranla daha sık görülen bir rahatsızlık olan varisin ileri yaşlarda ortaya çıkma olasılığı çok daha yüksek. Varise iyi gelen besinleri düzenli bir şekilde tüketmek, kan dolaşımını arttırarak hem varis oluşumunu önlemeye hem de var olan varisleri azaltmaya yardımcı olabilmektedir. Şimdi gelin sözü fazla uzatmadan varise hangi besinlerin iyi geldiğine birlikte bakalım. bir. Ekinezya. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine etkili bir destek olduğu bilinen ekinezya, aynı zamanda varisli damarlar için de iyi bir çözümdür. Ekinezya, iltihabı azaltmak ve varisli damarların neden olduğu ağrıları geçirmek için çok etkili bir yardımcıdır. iki. Maydanoz. İçeriğinde bulunan antioksidanlar sayesinde vücuttaki iltihapların giderilmesine destek olan maydanoz, dolaşım sisteminin daha sağlıklı ve düzenli çalışmasına da etkili bir yardımcıdır. Maydanozu taze taze tüketmek en faydalı yöntem olsa da bir yemek kaşığı taze maydanozu bir bardak kaynar suda on beş dakika demleyip çay şeklinde de içebilirsiniz. üç. Adaçayı. Adet sancısından psikolojik rahatlamaya kadar birçok faydalı özelliğiyle kadınların bitkisi olarak bilinen adaçayı, damarlarda meydana gelen iltihaplanmaların ve varisin azalmasına yardımcı olmaktadır. Bu bitkinin çayını hazırlamak için bir bardak kaynamış suyun içerisine bir tutam adaçayı ilave edin. yedi sekiz dakika demlendikten sonra adaçayını süzün ve haftada üç kez olmak üzere gün içerisinde en fazla iki fincan için. dört. Elma sirkesi. Cilt, saç bakımı, zayıflama ve birçok konuda muhteşem bir iksir olarak karşımıza çıkan elma sirkesi, varisle mücadele konusunda da tercih edilen en etkili yöntemlerden biridir. Elma sirkesine batırdığınız bezi otuz otuz beş dakika varisin olduğu bölgeye sararak bekletebilirsiniz. Bu esnada bacaklarınızı on beş dakika boyunca vücudunuzdan daha yüksek bir yere doğru uzatın. Bu uygulamayı günde iki defa beş hafta boyunca uyguladığınızda sizi çok memnun eden sonuçlar alacağınızdan emin olabilirsiniz. Bunun dışında iki tatlı kaşığı elma sirkesinin bir bardak suya karıştırılarak bir ay boyunca günde iki defa içilmesi de çok faydalı olacaktır. beş. Sarımsak. İltihap karşıtı özelliğe sahip olan sarımsak, kan damarlarında bulunan toksinlerin atılmasına ve kan dolaşımını hızlandırmaya yardımcı olur. Bu özellikleriyle varis konusunda çok faydalı bir destek olan sarımsağı yemeklerde bol bol tüketebileceğiniz gibi çiğ olarak da yiyebilirsiniz. altı. At kuyruğu otu. Vücutta iltihapların azaltılmasına ve kılcal damarların güçlenmesine destek veren at kuyruğu otu, varisli damarlardaki sorunların ortadan kaldırılmasına iyi bir yardımcıdır. Çay şeklinde tüketmek için bir su bardağı suya bir çorba kaşığı at kuyruğu otu koyup on dakika demledikten sonra içebilirsiniz. Haftada en az üç kez günde iki ya da üç fincan bu çaydan içebilirsiniz.
yedi. Çoban püskülü. İçeriğindeki etkin maddelerle damarlardaki şişkinliği ve tıkanıklığı gidermeye yardımcı olan çoban püskülü, varisle mücadelede kan damarlarını güçlendirmek ve sıkılaştırmak için çok iyi bir destektir. sekiz. Kırmızı biber. Kan dolaşımını destekleyerek damarlardaki sıkışmalar ve şişliklerin azaltılmasında etkili olan kırmızı biber, varis konusunda çok iyi bir yardımcıdır. Bunun için bir tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biberi bir su bardağı suya karıştırarak her gün üç defa olmak üzere iki ay boyunca içmelisiniz. dokuz. Gulgul. Geleneksel tıpta sık sık kullanılan gulgul ağacının reçinesi olan gulgul, kan damarlarındaki iltihabın giderilmesine yardımcı olarak varisli damarların kötü görünümünün azalmasında etkilidir. Aynı zamanda kan dolaşımının hızlanmasına destek olan gulgulun cildi güzelleştirici etkileri de bulunmaktadır. on. Hamamelis. Halk arasında cadı fındığı da denilen hamamelis, ödemin azalmasına ve dolaşıma destek veren bir içeriğe sahiptir. Damarların büzülerek kılcal damarların güçlenmesine yardım eden hamamelis, varis oluşumunun önlenmesine de çok iyi bir destektir. Bu bitkinin çayını hazırlamak için bir çay kaşığı hamamelisi bir bardak kaynar suyun içine koyun ve on beş dakika demlenmesi için bırakın. Bu çaydan üç hafta boyunca günde iki fincan içebilirsiniz. Varise iyi gelen besinleri bu şekilde sıraladıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı, videonun altına yorum yapmanızı ve videomuzu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmemenizi rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz, ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.